Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı zen açılımınız için buradayız. Haziran ayı genel açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Haziran ayı zen açılımı enerjilerini alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi şu belirleyici enerjimiz. Dirençler. Peki. Hmm, içsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Genel açılımınızda da vardı bu kart. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Genel açılımınızı da izlemenizi istiyorum. Zorlu bir döngüden çıkan bir grup var burada. Şimdi e, genel açılımda elbette ki kolektifte kendini gerçekleştirmiş olan dostlar vardır, onaylanıyordur. Fakat burada genel açılımın e, henüz e, yani belirli bir aşamasında olan ve belirli konuları aşıp geride bırakarak ilerlemesi gereken gruba iletilen mesajı burada görüyoruz işte. Şimdi e, kanalımla ilk kez karşılaşanlar var ise e, canlar, sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var. Üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor dedikten sonra üçünden de destek istiyor olacağım. E, bu grubun sahibi Terazi Burcu dost, dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu grubun sahibi Terazi Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı frekansını yükselt enerji kartını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve bu grubun sahibi Terazi Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı rakamların büyüsü enerji kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim.
Pekala. Şimdi bunlar dursun. Onlardan destek isteyeceğiz birazdan. <laughs> Şimdi temel enerjide ne görüyoruz? Odaklanmanız gereken temel enerji. Aydınlık, aydınlanma, berraklık, farkındalık, denge. Ee, şimdi ve şifa, özgürleşme, depresyondan çıkış, yüksek umut, yüksek inanç, saf niyetler, saf bir karmayla kendinize istediğiniz bütün güzellikleri çekebilirsiniz. Ama önce şifaya odaklanmanız gerekecek burada. Şimdi buraları gördüğüm için anlatacağım. Şifa dediğimizde de işte az önce girişte ne anlattıysam o. Elbette ki aydınlanmak için, berraklık için, farkındalık için, denge için ne gerekiyorsa elinizi ardınıza koymamanız gerekecek arkadaşlar. Ee, şimdi ama onun dışında elbette ki şunu bilin. Her zaman farkında, berrak, aydınlanmış bir varoluşla dengeli bir varoluşu inşa edebilirim ve her zaman yüksek umut, inanç duygularımla, saf niyetlerimle ve saf karmayla istediğim bütün mucizeleri ve güzellikleri, tüm düşlerimi ve dileklerimi kendime çekebilirim. Burası temel enerji odaklanmanız gereken. Yalnız şifalanmanız gereken bir şeyler var, hem de güçlü. Şimdi genel açılımınızda da bir şeylerin yıkılıp sarsılıp savruluyor olduğunu gördük. Bir şeyler size hizmet etmez hale geldi. Bir savaş alanı var, bir mücadele alanı var burada görüyorum, burada görüyorum. Genel açılımınızda tabii ki ne olduğunu göremedim ama anladığım kadarıyla bir de bağımlılıklar var. Yani bir şeyler yıkılıyor, dökülüyor ama o yıkılan, dökülen konularla ilgili güçlü bağımlılık, e, esaret alanından özgürleşme gerekliliğini görüyoruz burada. Zincirleri kırmak gerekecek ve bu anlamda direnç gösteriyorsunuz. İnanç sistemleri, davranış kalıpları, sağlıksız alışkanlıklar, sağlıksız rutinler, bir ilişki, bir yaşam alanı, işte bir kariyer, her neyse herkes kendisi bilecek arkadaşlar. Şimdi nedir burada bağımlılık gösterdiğiniz ama artık sizi zincirleyen konular? Bu direncin kırılması gerekecek. Burada çünkü e, yapamıyorum, bırakamıyorum, ben bıraksam da bu alışkanlık beni bırakmıyor. E, işte bu ilişkiyi bir türlü bitiremiyorum, bir türlü kurtulamıyorum. E, böyle yaparsanız eğer öğrenilmiş çaresizlik, kurban zihniyeti ve şehit kompleksine kapılarak burada işte ne yaparsınız? Bütün o güzel gücünüzü, sağlıklı erkinizi gölge alana teslim etmiş olursunuz. Daha kötüsü Esaret içinde kalırsınız. Oysa ki özgürlüğü hak ediyorsunuz. Artık genel açılımınızda gördük. Artık özgürleşme zamanı gelmiş. Sıkışmış eski bir enerji var ve artık o eski sıkışmış, sizi yavaşlatan, sisteminizi yoran, sizi esaret içinde tutan eski enerjinin herhangi bir kategoride parçalanıp gitmesi gerekiyor ki taze, yenilenmiş bir enerjiyle özgürleşebilirsiniz. Ve daha güçlü, daha korunaklı, daha sağlıklı bir varoluş ve her konuda ne va-, ne inşa etmek istiyorsanız inşa edebilirsiniz. Bakın burası on beş. Genel açılımınızda on altıyı gördük. on altı gelmiş, kapınızı çalıyor, ortam sallanıyor, sarsılıyor. Ama siz on beşi derlemekle ilgili direnç gösteriyorsunuz burada. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Ve bakın o kadar güzel bir ilerleyiş var ki burada. Burası on yedi. Artık on yediye ulaşma zamanı sizin için. on beşe direnmeyin, on altıya tutunmayın. on yediye odaklanın. on altı kule. Burası şeytan, burası yıldız. Tamam mı? Peki. <clears throat> Ee, daha parlak bir varoluşu hak ediyorsunuz arkadaşlar. Işı, ışığınız parlasın lütfen. Burası ışığınızı söndürür. Tutuldu şimdi oraya. Yani empat olduğum için hissediyorum. Hissediyorum. Muhtemelen çok uzun süredir ışığınız söndü. Dış, dışarıdan algılanır bu. Gör-, siz de kendinizi görüyorsunuzdur belki. Belki omuzlarınız çökük, belki neşeniz kaçtı, belki yüzünüz gülmüyor. Burada böyle bir, e, sıkışmışlık var. Hiç kimse ve hiçbir şey için değmez. O güzel ışığınız parlasın lütfen. Nedir sizi, e, esareti altında tutan? Kimdir? Hangi, hepsini saydım burada neler olabileceğine. İlla bir insan olması gerekmiyor. Davranış kalıbı, inanç sistemi, özgürleşme zamanı. Buraya geldiğimizde e, içsel sorumluluk seviyeniz, taptaze bir yolculuk başlatmak gerekecek burada. Amatör bir ruhla, genç bir ruhla, kaç yaşınızda olursanız olun ve sabırla, sükunetle, istikrarla, azimle, öz disiplinle yapacaksınız bunu. Detayları sükunetle değerlendirdiğiniz, sakin tutumlarla kendinizi geliştirdiğiniz ve geliştirmek istediğiniz herhangi bir şey geliştirirsiniz burada. İster varoluş, ister yetenek, ister ürün, hizmet, hedef, amaç, e, her neyse bilgi birikim, donanım, tecrübe. Geliştiğiniz bir yolculuk burası. Bolluk berekete doğru ilerleyeceksiniz. Genel açılımınızda erginlik boyutunu gördük bunun. Oraya ulaşmış haliniz size projekte edildi.
Ama önce yola çıkacaksınız. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman taptaze yolculukları amatör bir ruhla, merak duygusuyla, öğrenme merakıyla, e, macera duygusuyla başlatabilirim. <clears throat> İçsel sorumluluk seviyesi. Yeni bir yolculuk başlatırken ne gerekir? E, bir döngüyü kapatmak gerekir elbette ki, değil mi? Kapanışlar yapacaksınız, özgürleşeceksiniz. E, şey alanınızda yüz kilo yükle sizi aşağı çeken, gerileten, e, esaret altında tutan bir şeylerle yepyeni taze bir yolculuk başlatılabilir mi? Buraya geldiğimizde burası e, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Bolluk bereket bilincine açılmanız gerekecek arkadaşlar. Yaşamdaki kaynaklarla ilgili kaynaklarım vardır. Bakın kaynak dediğimizde tekrar sadece para pul değildir. Para da bir enerjidir. Evet, buraya dahildir. Zaman, sevgi, enerji, yetenek, para, dayanışma, cömertlik, paylaşım, bir sürü bolluk bereket alanı var burada. Burası kıtlık bilincinden ve limitli düşünce biçiminden özgürleştiğiniz bir bilinç yapısı. Burası sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Yaşamda e, yaşamın ödülleri vardır. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarım çoğaltılabilir. Dahası kaynaklarımın yönetimi ve paylaşma yetisi benim irademdir. Ama burada homojen alışveriş var. Şimdi neler oluyor son dönemde? Al- alma verme enerji dengeniz ne durumda? Sürekli veriyorsunuz, veriyorsunuz, saçıyorsunuz, saçıyorsunuz ama belki karşılığını alamıyorsunuz homojen bir şekilde. Ya da kaynakları tutuyorsunuz sıkı sıkı. Paylaşmanız gereken kaynakları, yani yetenekleriniz, zamanınız, enerjiniz, bilginiz, birikiminiz, donanımınız, bunları ama o sebepten ama bu sebepten tutuyorsunuzdur. Yine bolluk bereket enerjisinin önünü kapatırsınız. Alma verme, homojen alışveriş var burada. Yaşamdaki tüm kaynaklarla ilgili. Burada kaygı, kaygı yok, limitli düşünce biçimi yok, sevgi var, dayanışma var, cömertlik var, hayırseverlik var ve yani her türlü kaynağın çoğaltılabilecek olduğuna doğru ve sevgiyle paylaşılabilecek ve karşılığı alınabilecek olduğuna dair bir itimat alanı var burada. Peki burada ne görüyoruz? Korkularınız bölümünde. Arkadaşlar burada ruhani anlamda sıkışmış bir grup var. Yani empat olduğum için hissediyorum. Burada e, içsel anlamda, ruhani anlamda özgürleşememe kaygısı yaşıyorsunuz.
Yani burada e, kilitlenip kalma kaygısı var burada. Çünkü burası anahtar da sensin, kilit de sensin. E, ister bir aziz bul, ister kendi azizin ol. Ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var der bize. E, e, kartın kendisi zaten bir e, cevap mahiyetinde. Gerçek içsel özgürlüğü deneyimleyebilmek için örneğin kıtlık bilincini bolluk bilincine dönüştürerek yaşayacağınız içsel özgürlük vardır burada. Ya da bağımlılıklardan, bağımlılık alanlarından özgürleşerek yaşayacağınız içsel özgürlük var burada. Bunu yaşayamama kaygısı var aynı zamanda. Şifayı, özgürlüğü, çözümleri, adaletli, dengeli bir e, içsel yolculuğu yaşayamama kaygısı. Ama hiç şaşmaz, bu adımları birer birer attığınız ölçüde burası zaten, burayı çözdüğünüzde zaten burası şifa bulacak. Ama kartın kendisi de bir e, cevap mahiyetinde. Lütfen çalışın bu konuda, olur mu? E, ruhani pratikler yapın lütfen. Farkındalıkla ilerleme zamanı gelmiş. E, kişisel gelişiminiz, bireysel gelişiminiz, ruhani gelişiminiz, zihinsel gelişiminiz, e, bunlarla ilgili elbette ki siz çaba sarf edeceksiniz. Özgürleşmekle ilgili kimse sizin için yapamaz bunları. İrade gerekecek, irade. Bakın burada geyik var. Geyik liderliği ve öncülüğü simgeleyen hayvan arketipi. Ve, ve öyle bir liderlik var ki burada yırtıcı değil, agresif değil, nezaket dolu bir şekilde başı çekeceksiniz kendi içsel özgürlüğünüz için. Peki burada <clears throat> e, yapmanız gereken en akıllıca eylem, genel açılımınızda da vardı bu kart. E, ve orada da bütün süreçleri anlatmıştım. Ama genel açılımı izlemeyen insanlar olacaksa eğer diye baştan söyleyelim. Duygu yönetimini başarmanız gerekecek arkadaşlar. Alanınızda bulunan kekremiş gölge duyguları çıkarıp atacaksınız. Öfke, kin, kibir, bağışlayamama, hüzün, keder, değersizlik, başarısızlık, yetersizlik, reddedilme korkusu, terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusu, zeminsizlik korkusu, vesvese, illüzyonlar, hepsini söküp atacaksınız. Temizleyip geliştireceksiniz. Temizleyip geliştireceksiniz. Yüksek frekansa geçilecek. Nasıl olacak? Umut, inanç, neşe, huzur, keyif, canlılık, üretkenlik, yaratıcılık, sezgisellik, bunları yerleştireceksiniz kekremiş duyguların yerine. Ancak o zaman duygu yönetimini başardığınız ölçüde ödüllerini yaşayacaksınız. Fakat burası tamamlanma. Burada duygusal anlamda tamamlanma döngüsünde bir erginlik boyutundasınız artık. Mucizelere açılırsınız burada. Çünkü kalbiniz artık yüksek bir frekansta titreşiyor. Bütün güzellikleri ve mucizeleri açık bir kapı haline geldi.
Ama siz yapacaksınız. Genel açılımınızda da söyledim. Kimse sizin için yapamaz bunu. Ve sizi az önce saydığım gölge, karanlık, kekremiş, çamurlu duygulara sürükleyen her kim ya da ne varsa bırakmanız gerekecek. Temizlik. Bakın. Arınma, tazelenme, yenilenme. Tamam. Hepsini anlattığımı düşünüyorum. Burada ne var? Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Hiçbir yere varmayan mücadeleleri bir kenara bırakma zamanı gelmiş artık. İçte veya dışta. Çatışma, sürtüşme, münakaşa, ayakta kalma mücadelesi. Fakat beş kaotiktir arkadaşlar. beş özgürleşilmesi gereken, yükselmeniz gereken alan. İçte veya dışta. Artık hiçbir yere, yani gücünüzü teslim ettiğiniz bir mücadele alanı var belli ki. Hiçbir yere varmıyor. Artık ileri doğru gitme zamanı gelmiş. Siz yapacaksınız tekrar bunu. Eğer e, oldurma güdünüz varsa, kazanma güdünüz varsa, üstünlük kurma çabası, iletişimde üstün gelme çabası ya da iç dünyada sizi e, işte hiç kazanamayacağınız savaşların içine sürükleyen iç seslere yenik düşmek, e, onların esiri olmak size hizmet etmeyecek burada. Özgürleşmeniz gerekiyor. beş. Özgürlük ve disiplin. beş. Özgürlük ve disiplin. Tamam. Öz disiplinle, öz denetim ve kararlılıkla özgürleşmeniz gereken konulardan özgürleştiğiniz ölçüde yaşayacağınız içsel özgürlük var. Tekrar. Tamam mı? İfade edemiyorsanız susun, iletişimde sükunete çağrılıyorsunuz. Arkadaşlar burada kesinlikle bir, bir, bir grup var ki, çünkü bu kolektif bir açılım. Elbette ki bütün mesajlar herkes için olmayacaktır. Bir grup var ki burada bir takım ilişkilerle ilgili bir esaret alanında sıkıştınız kaldınız. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, karşınızdaki sizi anlamıyor. Anlamıyorsa anlamıyor. Ne kadar konuşursan konuş, karşındakinin anladığı kadarsın demiş Rumi, değil mi? Ne yapıyoruz o zaman? Çarçur etmiyoruz enerjimizi. İşte burada. Burada işte. Hiçbir yere varmayan bir mücadele alanından özgürleşmek gerekecek. Çekin o enerjiyi geri, o gücü geri alın. Harcamayın kendinizi, şey, e, kelime hazinenizi, haznenizi, kelime enerjinizi. Gayet açık. Susun. En güzel özgürleşme alanlarından biri. Oh, bir nefes alın, bir, bir sakinleşin. Zaten genel açılımınızda acı çektiğinizi ve dinlenmeniz gerektiğini gördük. Bırakışlar gerekecek burada ve bazılarının toksik bir ya da bir takım ilişkileri geride bırakması gerekiyor burada. İki kere iki dört.
Sizi parçalayan, yaralayan bir ilişki var burada bazıları için. Manipülatif, katı, zalim, zorba bir varoluş olabilir. Sizin o uyumlu, ahenk isteyen, iletişim isteyen, işte bir aradalığa inanan, paylaşıma inanan yapınızla ters ve tezat, tezat bir enerjiyle varoluş gösteren birisi. Narsist örneğin. Hissedebiliyorum bunu. Herkes için geçerli olmayacaktır. Uf, ama özgürleşme zamanı gelmiş. Tamam mı? <clears throat> Çocukken bir an önce büyümek istedin. Çünkü özgür olmak ve hayatı keşfetmek istiyordun. Büyüdün ama bu sefer de özgürlük ve merak duygunu yitirdin. Tam şu an iki döngü arasındaki dengeyi bulabilirsin. Artık büyüdün. Özgür iradeye sahipsin. Aksini iddia ediyorsan öğrenilmiş çaresizlik sendromuna yenik düşüyorsun ve bir çocuk gibi coşkulu, keyifli ve meraklı olabilirsin. İşte burada amatör ruh, gördünüz mü? Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman maceracı olabilirim, yenilikçi olabilirim. Taptaze yolculuklar başlatabilirim. Bir çocuk gibi neşeli, coşkulu, hevesli olabilirim. Belli bir yaşa geldikten sonra çocuk ruhunu koruyabilmek bilgelik boyutudur. Burada e, bir şekilde artık arkadaşlar bir çocuk gibi özgür, canlı ve bütün zincirlerden özgürleşerek yepyeni bir yolculuğu başlatacak bir grup var artık. Ay affedin, elimden düşüyordu. İfaden güçlü ve yeteneklisin. Eleştiriye karşı hassasiyetini ehlileştir. İlham dolu parlak bir zekaya sahipsin. Bağımlılıklarından özgürleş. Bakın, bağımlılıklarından özgürleş, bağımlılıklarından özgürleş, bağımlılıklarından özgürleş. Gördünüz mü? Ve lisanını ve yeteneklerini yapıcı bir yönde kullan. Hassas, duyarlı, rafine bir duygusal bir varoluşa sahipsiniz burada. Şimdi dolayısıyla o duyarlılık, o hassasiyetle birlikte işte birilerinin fikirleri, kanıları, eleştirileri çok çabuk derinizin altına sızıyor olabilir. Şahsileştirmeyin. Sağlıklı bir öz, öz sevgi, özgüven, özdeğer duygusuyla çocuksu neşe, canlılık, çocuk arketipi var üçte. Tamam mı? Tekrar bakın. Tekrar. Çocuk arketipi, çocuk arketipi. üç numarolojide çocuk arketipi. Çocuksu neşe, canlılık, girişimcilik, e, öğrenme merakı, yetenekleri geliştirmek. Bütün bunlar var üçte. Güneş gibi parlak olmak, güler yüzlü olmak, yaşamdaki güzellikleri görmek, onurlandırmak. Bunların artık açığa çıkması gerekiyor. İlham dolu, parlak bir varoluşu artık açığa çıkarma zamanı gelmiş. Bağımlılıklarından özgürleş. Özgürleş. Bütün güzellikleri hak ediyorsunuz. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.